Duruş meselesi var. Duruş nasıl duruyorlarsa efendi oluyorlar, feda oluyorlar bilmem ne. Şimdi e, biliyorsunuz ki Süleyman Seba rahmetli benim çok sevdiğim bir abim. Beraber aynı dönemde başkanlık yapma şerefine nail oldum. Çok insancıl bir insandı yani. İnsan olarak, adam olarak çok özellikleri olan bir insandı. Ama şimdi onların hepsi şunu söylüyorlar. Süleyman abi, işte Duruş Süleyman abi. Ya siz Duruş Süleyman abi dediğiniz insana bizler beraber oturup yemek yerdik, sohbet ederdik, şunu yapardık. O günlerde Ahmet Dursun Se- Seba gitsin diye bağırdınız ya. Siz hepiniz tempo halinde statlarda Ahmet Dursun Seba gitsin diye bağırdınız o insana o yaşlarda. Şimdi onun arkasına sığınmışsınız, onun duruşunu alarak bir duruş sergilemeye çalışıyorsunuz. E bu duruşun içinde FETÖ'ye karşı şikayetiniz yok. Efendim bu operasyonlarda iki bin on birde yapılan operasyonda nakış, etek altı nakış olmuşlar. Sözde öyle. Ya sizi suçluyorlar. Diyorlar ki sen İ B B ile oynanan maçta işte oyunculara şöyle yaptın, böyle yaptın. Yaptın, yapmadın, onu bilemem. Onu sen savunacaksın, sen onun mücadelesini yapacaksın. Suçlayanlar kim? Bugün demin Şekip Bey'in söylediği gibi çoğu Türkiye'den kaçmış, hapislerde olan, hapislerde olan, yargılanan insanlar. Ya gelin dava devam ediyor, davaya sahip olmazlar. Helikopter gelir statlarına iner, FETÖ'yle hiçbir bağları. Bilmem neredeki adamları biliyorum, hepsini tek tek biliyorum. Onu da söyleyeyim, ezbere konuşmuyorum. <laughs> Adamları FETÖ'den işte damgalı ama orada çalışırlar. E bu ne biçim duruştu be? Bu, bu dur, ha, kupayı gitti, iade ettiler. Kupa nerede? O da yok. Şimdi bir de şu var. Şimdi bak bir de şu var. Diyor ki iki yıldız ilave ettiler. Ya bin dokuz yüz elli dokuzda hesap, kitap, matematik hiçbiri sığmıyor bir yere. bin dokuz yüz elli dokuz yılında lig başlamış ve bu ligin şeyine göre şampiyonlar belli. İşte biz on dokuzda Galatasaray yirmi, işte onlar aslında on üç, işte Bursa, Trabzon bilmem ne. Belli yani bu statü. Bunlar gittiler. Bu ligin prosedürünün başlatmasından sonraki elli dokuzdan önceki yıllarda iki yıl şampiyon olmuşlar. Birazdan arkadaşlar bu konuda çalışacaklar. Sizin de fikirlerinizi alacağız. Sosyal medyada veya dostlarımız şunu söylüyorlar. Ya biz de müracaat edelim, yıldızları alalım filan gibi. Şimdi yalnız Üçüncü bölümde bazı arkadaşlar gelecekler buraya anlatacaklar. Şekip Bey de fikrini söyleyecek. Ben de gerekirse nacizane fikrimi söylerim. Zorluğunu ve neler olması gerektiğini, yani burada zorbalıkla yapılan bir operasyon vardır. Kanuni bir iş yoktur. Yönetim kurulu, Federasyon Yönetim Kurulu Haluk Ulusoy verememiştir. Tahkim kuruluna götürmüşlerdir. Orada tahkim kuruluna bir bahaneyle halletmişlerdir, işi çıkarmışlardır yani. Ya elli dokuzdan bu tarafa sığmıyor. Nereye koyacaksınız bunu? Bir acayip acayip işler işte. Ondan sonra diyorlar ki duruşumuz var. Ya duruşunuz varsa gidin iki yıldızı iade edin ya. Yıldızla bir şey olunmaz ya. Yıldız insana hiçbir şey kazandırmaz. Bizim basketbolda hiçbir tane yıldız yok. Basketbolda yıldız mıldız yok. Ya bana söylediği, cevap verdiği Hürriyet Gazetesi'nde iki Şubat iki bin on beşteki yazısını, yazısını okuyacağım. Fazla da sataşma yapmıyorum dikkat ederseniz. Şeylerine cevap veriyorum. Çünkü biz çok korkuyoruz. <laughs> Biz bir şey, aman kavga çıkmasın, aman olmasın. O moddayız yani. <laughs> Ey Allah'ım ya. Bir kulüp başkanının hangi camia olursa olsun kendi camiası haricinde açıklama yapmasını çok doğru bulmuyorum. Van Persie onlara gidecekmiş, gitmemiş, biz almışız. Ya yönetim niye böyle yanlışlık yapıyorsunuz ya? Bırakın gitsin oraya, niye alıyorsunuz? Başımıza çıkarıyorsunuz. Herkesin kendi camiasıyla, kendi işleriyle açıklama yapması doğru olanıdır. Herkesin kendi işine bakması lazım. Bunlar izafi şeyler. Türk futbolunu kavgaya götüren yanlış şeyler. Biz hiçbir kulüple alakalı açıklama yapmazken böyle açıklamalara muhatap olmanın da çok yanlış olduğunu söylüyorum. İslam'ın şartı beş, altıncısı ise haddini bilmek, <laughs> yedincisi de diline beline sahip olmak. Bunu da hadsizlik olarak görüyorum. <laughs> Sayın Aziz Yıldırım, sevdiğimiz bir futbol adamı. Dönem dönem böyle açıklamalar yapıyor. Buradan kardeşi olarak söylüyorum, kardeşim olarak söylüyor. Yaptığı açıklamalar kendi camiasıyla alakalı yapsın. Yoksa biz de buradan Fenerbahçe camiasıyla alakalı birçok şey söyleyebiliriz filan diye devam ediyor. Ya sen her gün Fenerbahçe'yi konuşuyorsun. Fenerbahçe'si bir gün konuştuğun yok. Biz konuşmuyoruz Beşiktaş'ı. Yani bizden oyuncular geldi sana. Biz bir gün bu oyuncular nasıl geldi, nasıl gitti diye bıraktık, ne ettik diye. O zaman ne açıkladıysak ondan sonra bir daha konuşmadık. Konuşmayı da düşünmüyoruz.
Ama siz devamlı Fenerbahçe. Devam Fenerbahçe şöyle, Fenerbahçe böyle, Fenerbahçe bunu yaptı, biz bunu, bu kadar Fenerbahçe kompleksine girmeyin lütfen. Siz kendiniz bir şeyler yaratmaya çalışın ve onlarla. Geçmişte diyordu ki işte gelirlerimiz az, onun için mücadele edemiyoruz. E şimdi gelirlerimiz de çok. Lütfen rica ediyorum Fenerbahçe'de fazla ilgilenmesin. Bir de söylediği sözlere dikkat etsin. Euroleague hırsızlıktır dediği zaman devletin en büyük yerine kadar sataşmış oluyor, farkında değil. Çünkü devlet bu Final Four'u buraya getirdi. Devlet hırsız olduğunu bilse getirir mi böyle bir sistemi? Neyse, bununla ilgili beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Mali konular.